SSK ve Bağ-Kur emeklilerine az evvel önemli açıklama geldi. 1 ila 3-5-7 Nisan tarihlerinde para akacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde emekliler için çok önemli bir açıklamada bulunmuş yeni düzenlemelerin yolda olduğunu bildirmişti. Gözler TBMM'de bulunan 8. yargı paketine çevrildi. Yeni düzenleme ile birlikte milyonlarca emekliye ödenen bayram ikramiyesi değişti. Yeni bayram ikramiyesi zammı da 8. yargı paketi kapsamında TBMM'de görüşüldü ve kabul edildi. Hemen ardından ve Cumhurbaşkanı imzası ile resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Bu kadar doğrultusunda 2000 TL olan bayram ikramiyesi 3000 TL'ye yükseldi. Yaklaşan Ramazan Bayramı öncesi emekli vatandaşlar çifte bayram yaşarken bayram ikramiyesi ödeme tarihleri de merak ediliyor. 2024 yılının başından bu yana emeklilere yönelik düzenlemeler hız kesmeden devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da, önceliklerinin emeklinin refah düzeyinin artması olduğunu duyurmuştu. Ocak ayı itibariyle bu kapsamda emekli maaşlarına enflasyon zammı ve refah payı zammı yapıldı. Hemen ardından da emekli bayram ikramiyesi artışı duyuruldu. Milyonlarca emeklinin maaşı değişirken emekli ile birlikte birçok vatandaşı da ilgilendiren bayram ikramiyesi zammı 8. Yargı paketi içinde TBMM'ye yakın oldu ve kabul edildi. Emeklinin gözü kulağı şimdi bayram ikramiyesi ödeme tarihlerine çevrildi. Peki emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatacak? Emekli bayram ikramiyesi ödeme tarihleri belli oldu mu? 2024 emekli bayram ikramiyesi ödeme tarihleri belli oldu mu? 16 milyon emekli ile birlikte dul ve yetim aylığı alanlar, şehit yakınları ve gaziler, güvenlik korucuları, terörden zarar gören sivil vatandaşlar başta olmak üzere milyonlarca kişinin yararlanacağı bayram ikramiyesi ödemeleri için geri sayım devam ediyor. Bu yıl Ramazan Bayramı 10 ila 12 Nisan tarihleri arasında kutlanacak. Emekli bayram ikramiyesi ödemelerinin de bayramdan bir hafta önce hesaplara geçeceği tahmin ediliyor. O sebeple de emekli vatandaşlar için 1-3-5-7 Nisan tarihleri son derece mühim. Yani Nisan ayının ilk haftasında emekli bayram ikramiyesi ödemelerinin yapılacağı düşünülüyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önümüzdeki günlerde emekli bayram ikramiyesi ödemelerinin resmi bir duyuru ile açıklayacak. Emekli bayram ikramiyesi kimlere verilecek? Emekli bayram ikramiyesi zammı ile birlikte ödeme kapsamının genişlediği müjdesi de verilmişti. Yani bu yıl emekli bayram ikramiyesinden yararlanacak kişi sayısı arttı. Yapılan açıklamaya göre 16 milyon SSK Bağ-Kur 4C emeklisi ile beraber dul ve yetim aylığı alanlar, güvenlik korucuları, şehit yakınları, gaziler, terörden zarar gören sivil vatandaşlar ve sürekli iş göremezlik raporu olanlar bayram ikramiyesi ödemesinden yararlanabiliyor. Sosyal yardım alanlara bayram ikramiyesi var mı? Peki sosyal yardım alanlar bayram ikramiyesi alacak mı? Evde bakım, aile destek, 65 yaş ve engelli maaşı alanlar da bayram ikramiyesi bekliyordu. Ancak bu grupta bulunan vatandaşlara bayram ikramiyesi ödemesi yapılmayacak. Yani sosyal yardım ödemesi alanlar 2024 bayram ikramiyesi ödemesinden yararlanamıyor.